Yılın en eleştirilen sezonunun artık sonuna geldik ve bu sezondan kurtulduğumuz için mutlu sayılabiliriz. Hangi sezondan bahsediyorum? Tabii ki de ilkbahar sezonu. Uzun zamandır gördüğümüz en kötü anime sezonlarından biriydi galiba. Çok fazla iyi anime yoktu. Var olan iyi animelerin yeni sezonları çok tatmin edici değildi. Ve öyle böyle bir şekilde bu ilkbahar sezonunu bitirmiş olduk. Neyse ki önümüzde yaz sezonu var. Peki bu ilkbahar sezonunda ben neler izledim? Hangi animeleri üzerinde duracağım? Hangi animeleri izlememeniz gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk önce Lazarus'la başlamak istiyorum. Kendisi Mappa tarafından gelen bir anime. Kesinlikle ben Mappa yapımıyım diyen bir anime. Neden böyle diyorum? Çünkü anime izledikçe animasyonlardan, anime tarzından ve kalitesinden ben Mappa'yım diye bağırıyor. Bir kere şunu söyleyelim. Lazarus'ta sevdiğim şeyler vardı, hiç sevmediğim şeyler vardı ve nefret ettiğim şeyler oldu Lazarus'u izlerken. 13 bölümünde bitirdim, finalinde izledim Lazarus'un. İlk önce şöyle başlayalım isterseniz. Lazarus aslında dünyayı değiştirebilecek bir ilaç yapan Doktor Skinner'ın ortadan kaybolması ve aslında bu yaptığım ilaç işte 30 gün sonra bütün insanlığı yok etmeye başlayacak demesiyle kurulan bir ekibi anlatıyor. Bu ekip üyelerinin hepsi de böyle sağdan soldan toplama tipler gibi. Bunlar bir grup oluyor. Lazarus ismini alıyorlar ve Doktor Skinner'ı bulmaya çalışıyorlar. Hikaye bu şekilde. Güzel, ilgi çekici, sizi ekrana kilitleyen bir hikaye. Ben bunu kabul ediyorum. Ben de hikayesi konusunda memnunum ki orijinal bir iş Lazarus. Mappa'yı bu konuda tebrik ederim. Gerçekten güzel bir hikaye yazmışlar. Finaline kadar. Finali çok kötüydü bence. Onun dışında animede sevmediğim şeyler, evet hikayesi falan güzeldi ama her zamanki gibi Mappa'nın animasyon, o kalitesi berbattı. Yani yer yer o kadar göze batıyordu ki yer yer inanılmaz kötü bak. Ben hiçbir animede bu kadar animasyona laf etmem ama Lazarus'ta bazı yerler cidden çok göze batıyordu ve çok rahatsız ediciydi. Özellikle de dövüş sahneleri çok böyle özensiz çizilmişti. Onun dışında Lazarus'un ben genel planlamasını ve yapısını sevdim. Hani sokak tasarımları olsun, havası olsun, o ekibimizin böyle işte fütüristik gelecekteki işte olaylar filan olsun hoşuma gitti. Fakat animede çok nefret ettiğim diyeceğim bir şey varsa o da bu kadar national, yani böyle dünya çapında bir anime yapmalarına rağmen arkadaşlar animedeki bir kişi bile Japonca harici bir dil konuşmuyor. Bakın bu çok saçma bir şey ve yapılması aslında çok basit bir şey. Amerikan başkanı Japonca konuşuyor. Bakın bu kadar harcamışsınız, böyle bir anime yapıyorsunuz. Bunlar küçük detaylar gibi görünebilir ama yani zenci bir Amerikalı general İngilizce konuşmuyor. Ya konuşturabilirsiniz. Yaz İngilizce metin. İngilizce konuşsun, arkası altına Japonca altyazı yap. Bakın gerçekten bu anime boyunca beni çok rahatsız etti. Ciddi manada çok rahatsız etti. Yani Japonca anime izliyorsun. İşte onun için Japonca konuşuyorlar. Bu normal diyebilirsiniz ama yani böyle bir anime yapıyorken bu tarz küçük detaylar beni rahatsız ediyor ve gerçekten animeden nefret ettiren detaylardan bir tanesiydi. Onun dışında Lazarus'un ilerleyişi, planları, karakter gelişimleri fena değildi. İzlemenizi tavsiye eder miyim? Ben Lazarus bu sezon özelinde izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir şans verin. Hani aşırı iyi bir anime değil. Aşırı kötü de bir anime değil. Bence tam 7 puanlık bir göz atın kategorisine gidecek animelerden bir tanesi. Çok uzatmadan devam edelim. Ben Witch Watch'a geçmek istiyorum. Bence sezonun bana göre böyle en sükse yapan animelerden bir tanesiydi Witch Watch. Fakat hala daha düşüncelerim değişmedi. Bence Witch Watch sıradan bir anime olmaya devam ediyor. İşte şu an hala hazırda yayınlanmaya devam ediyor. En son işte şu kurt adamla arkı bitirdik. Ondan sonra yani evet, karakterler tatlı. Ben karakterlerini sevdim. Yalan yok. Hem Nico hem o Ogre olan, işte Tengu olan, özellikle Nemo, kediye dönüşen abla çok tatlı. İşte o kurt adam olan çocuk, artık spoiler giriyor, sezonun neresine gelmişiz animenin. Onlar filan yani karakterleri hoşuma gitti. Yalan yok. Witch Watch'ta izlerken de böyle hafif eğleniyor gibiyim ama daha fazlası benim için değil Witch Watch. İzlemenizi tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. Witch Watch'a da bir göz atın. Bana göre 7 puanlık, hadi şöyle bir göz atın kategorisine gidebilecek. Yani Lazarus'la aynı kategoriye gidebilecek bir anime. Kesinlikle çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama kötü bir anime de değil Witch Watch. Özellikle de opening'i gerçekten çok güzel. Onun dışında devam edelim. Kowloon Generic Romance. Ben sezon içerisinde bu animeden uzun uzun bahsetmiştim. Daha detayına girmeyeceğim. Fikir güzel, anime güzel, animasyonları güzel, hikaye ilgi çekici. Hani o kaybolan Kowloon'daki yaşanan aynı günün yaşanması, neden yaşandığının çözülmesi, enteresan olaylara girilmesi filan. Egzantrik ve enteresan bir anime. İlgi de çekiyor. Bu sezonun net önereceğim animelerinden bir tanesi ve belki de bu sezonun, yani sezon içerisinde çıkmış ve net izleyin diyeceğim animelerden teki Kowloon Generic Romance. Bence diğer iki animeye göre, yani Lazarus ve Witch Watch'a göre çok daha güzel bir animeydi. En azından farklı bir şeyler sunuyordu. Biraz daha böyle farklı olmaya çalışan animelerden bir tanesiydi. Sezon içinde de çok konuştuğum için bu animeyi daha da detaylı konuşmak istemiyorum ama dediğim gibi benim bu sezon üzerinde en çok beğendiğim animelerden bir tanesi de Kowloon Generic Romance. Bir sonraki animemize geçelim. Can a Boy Girl Friendship Survive. Klasik bir rom-com. Yer yer sıktı, yer yer bunalttı. Anime kızı zaten çok uyuz, bir tane vuracağım ağzına, gerçekten artık yeter dedirtti yani. O derecede sıktı beni. İzlemenizi tavsiye ediyor muyum? Çok rom-com açlığındaysanız izleyebilirsiniz. Değilseniz izlemeyin. Gerçekten vakit kaybı diyebilirim bu anime özelinde. Evet, karakterleri sevmiş olabilirsiniz. Belki hikaye biraz ilginizi çekiyor olabilir ama gerçekten arkadaşlar Bunlardan daha iyi romcomlar var. Elbette izleyebilirsin. Ha, bu animeyi de elbette izleyebilirsin. Ben izlemiyorum, izlemiyorum, izlemeyin dedim diye siz izlememezlik yapmayın tabii ki de. İzleyebilirsiniz ama hani öyle ahım şahım bir anime değil. Maksimum 6 puan veririm. İzlemenizi de tavsiye etmiyorum kategorisine gönderirim bu animeyi. Evet, bir sonraki anime sezonun sürpriz animelerinden bir tanesi Haite Kudasai Takamine-san. Peak anime, peak, zirve, daha iyisi gelmeyecek nokta. The Shiunji Family Children. Rent a Girlfriend'in yazarından gelen animemiz. Ne diyeyim bu anime ile ilgili? Şöyle diyeyim. Şaşırtıcı şekilde beni kendine bağladı. Ya ben ilk sezonu izlerken gerçekten keyif aldım. Hemen suçlayıcı bakışlarla bakmayın. Yani o 5 farklı kızın işte o tek bir çocuk etrafında dolanması ve sezon finalinde de 3 tanesini kendine aşık etmesi yani nispeten yine eğlenceliydi ama uyarıyorum, ben Rent a Girlfriend'i ilk sezonda sevmiştim. Bu animenin devamı çok daha kötü bir yere gidebilir ve kesinlikle gidecek gibi de duruyor. Yani fena bir sezon değildiden 2, 3. 4. sezonlarında cringe bir animeye doğru evrilmesi çok muhtemel. Muhtemelen 5 kızımız da o çocuğa aşık olacak. %100 eminim. Ve değişik şeyler olmaya devam ediyor. Mangasında da güncele kadar geldim. Mangası da biraz enteresan bir manga. En azından Rent a Girlfriend'den daha çok eğlendirdi beni diyebilirim. İzlemenizi tavsiye ediyor muyum? Size kalmış. Gerçekten size kalmış. Bu tarz işlerden rahatsız olmuyorsanız bir göz atabilirsiniz. En azından kızlar özelinde, bak kızlar özelinde diyorum. Güzel olmuş yani. Kızlarını beğendim. Bu animenin kızları hoşuma gitti. Yani böyle yine klasik kız tiplemeleri var ama yine de eğlenceli bir anime. Onun için ben Shiunji Family Children için negatif konuşmayacağım. Ama dediğim gibi bu tamamen sizin zevkinize hitap eden bir animesi izleyin. Değilse kesinlikle izlemeyin. Uzak durun bakın. Bunu da söylüyorum. Geçelim sezonun iyi olma potansiyelli animelerinden bir tanesine, Summer Pockets'a. Bu animeyi de daha önce konuşmuştum Kowloon Generic Romance ile birlikte. O zaman şöyle bir şey söylemiştim. Bu animenin nasıl bir yola gideceğini merak ediyorum demiştim. Anime road road ilerlemeye karar vermiş. Yani bir road gitti, iki road gitti. İşte en son ben şöyle söyleyeyim size. Şu Mugyu diyen kızın, sarışın kızın road'unu bitirdim. Herhalde 10. veya 11. bölümde olmam lazım animede. Daha son şu an işlenen road'a geçmedim, onu söyleyeyim. Ben bu road road ilerleme olayını çok seven biri değilim. O zaman da söylemiştim. İnşallah anime böyle her şeyi birleştirecek bir noktada ilerler demiştim. Öyle olmadı. Road road ilerliyor Summer Pocket. Kötü bir anime mi? Kesinlikle değil. Key'in yaptığı iyi işlerden mi? Yani sayılır.
Bence en iyisi değil ama en kötüsü de değil. Böyle ortalarda, belki ortadan bir tık daha yukarıda duruyor benim gözümde Summer Pocket. Hani ilk Road eğlenceliydi, yer yer üzdü. Ben zaten bunu da söylemiştim. K'in bir işini izliyorsak muhtemelen bir noktada üzüleceğiz. Bir noktada ağlayacağız. Özellikle ben şu Mugyu diyen kızın hikayesinde bir noktada gerçekten çok üzüldüm böyle. Yani böyle bir dokundu o hikaye bana. Keza ilk Road'da da o kızın hikayesinde Kanumame Arka'nın ilk böyle sonlarına doğru hikayede de böyle bir boğazım düğümlendi. Summer Pocket benim bu sezonun izleyin önerilerimden biri olacak. Yani onu da Witch Watch'la birlikte hani yanına koyarım. Bunu da izleyin bu sezonda. Hani madem bu sezondan anime zor buluyoruz. Zor bulunan animeler arasından da Summer Pocket bence izlenmeyi hak eden bir animeydi. Kesinlikle ben izlemenizi tavsiye ediyorum. En azından bir göz atın, hoşunuza gidebilir Summer Pocket. Özellikle bu tarz işleri seviyorsanız. Geçelim bu sezonun tek hani geçen sezondan beri devam eden ikinci partını izlediğimiz ve belki de senenin en iyi animelerinden biri olacak Kusuriya no Hitorigoto ikinci sezona. Çok iyi. Yine çok iyi bir sezon. Çok başarılı bir sezon. Mao Mao inanılmaz iyi bir karakter. Hikaye çok güzel ilerliyor. Özellikle bu isyan olaylarını çok güzel yazmışlar. Mangasındakine birebir uydurmuşlar. Ve o hikayenin anlatımı, görselliği, karakterlerin işlenişi, yavaş yavaş böyle gizemlerin ortaya çıkışı filan bayıldım. Yine Kusuriya no Hitorigoto'dan inanılmaz, çok iyi bir sezon. Dediğim gibi muhtemelen senenin en iyi animelerinden bir tanesi yine Kusuriya no Hitorigoto'nun ikinci sezonda. Çok beğendim. İzlemediyseniz neden izlemiyorum diye kendinize sormanız gereken animelerden bir tanesi Kusuriya no Hitorigoto. Mükemmel bir sezondu. Daha doğrusu sezondu demeyeyim, son bir bölüm daha olması lazım izlemeyeceğimiz. Onu da izledikten sonra rahatlıkla mükemmel bir sezondu diyebilirim. Gerçekten Mao Mao karakteri böyle kendine güvenen, farklı bir şeyler yapan, güçlü kadın karakteri çok iyi yansıtıyor. Yani zekasıyla olsun. Evet, Mao Mao güzel de bir karakter. Yani göze hitap eden de bir karakter ama bundan daha fazlasını vaat etmesi, işte hikaye işlenirken yavaş yavaş olayları zihninde çözmesi, birbiriyle bağlaştırması ve sonunda olayları anlamasına rağmen işte gücünün yetmemesi, o noktada Jinshin'in işin içine girmesi ve Jinshin'in gerçek kimliğini aslında Mao Mao'nun anlaması, o kalede yaşanan olaylar, işte çocukların olayları filan anladı. Spoiler vermek de çok istemiyorum. Ve o sonundaki kalenin sonundaki final çok beğendim. Gerçekten ya sabaha kadar överim ben burada Kusuriya no Hitorigoto ikinci sezonu. Gerçekten çok güzeldi. Bu sezon aslında izlediğim başka animelerde var, böyle yer yer göz attım. Fakat Özellikle değinmek istediğim animeler bunlardı. Bir tane daha animeye değineceğim. Bu animeyi yeni izlemeye başladım ve gerçekten iyi olma potansiyelini gösteriyor. O da Rock is a Ladies Monastery diye bir anime. Bu animeyi de bitirdikten sonra incelemesini çekmeyi düşünüyorum. Farklı bir anime, güzel de duran bir anime. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bu sezonun bence güzel olacak animelerinden bir tanesi. En azından ilk bölümlerden bana bunu hissettirdi. Evet, çok konuştuk. Aslında ilkbahar sezonu böyle anime konusunda bu kadar konuşabileceğimiz bir sezonda değildi. Fakat yine de içlerden böyle cımbızla seçerek ben bazı sezonları izledim, bazı animeleri izledim ve bazılarını önerirken bazılarını hiç önermiyorum. Onun dışında çok güzel bir sezona gidiyoruz. Yaz sezonu bizi doyuracaktır. Bahar sezonu unutturacaktır. Sizler de bahar sezonunda izlediğiniz animeleri yorumlarda benimle paylaşın. Birlikte konuşalım. Belki benim gözden kaçırdığım daha güzel animeler elbette vardır. Bir kez daha altını çiziyorum. Bütün izlediğim animeleri bu videoda konuşmadım. Abi şu anime nerede, bu anime nerede, Ozi bu animeyi izlemedim mi diye sorarsanız da yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.